Terminal yirmi bir e, yemek ünitesindeyiz, food court'tayız. Bangkok'a ilk geldiğiniz zaman e, hijyen şartları, e, sokaktaki palmiye yağı kokuları falan önce sizi zorlayabilir. Şimdi sizlere Bangkok'ta en ucuz ve en hijyenik yemek nerede yenilir arkadaşlar, onu göstereceğim. Burası Terminal yirmi birin food court'u Asok'ta. Şimdi hep beraber buranın yemeklerini bir deneyelim. Bu kartla alışveriş yapacağız. Ee, yemek alacağız. Kalan olursa da paramızı geri alacağız arkadaşlar. This is chicken. Chicken. One. And one omelet. Okay. Benim yemeğim. Terminal yirmi birin food court'undayız. Böyle bir tane omlet arkadaşlar. Kocaman bir omlet. Tavuk. Yanında sebzeler var. Ne sebze olduğunu bilmiyorum, bakacağım. Patlıcan kızartma. Pilav. Terminal yirmi bir Food Court. Bu yemek böyle bir dolar yirmi sent arkadaşlar. Şimdi tadına bakalım. Evet, tadalım bakalım. Hmm. Patlıcan. Ama Tayland usulü pişirmişler. Hem de soslarından var içinde. Çok güzel olmuş. Hmm. Bu ne acaba? Bu da patlıcana benzeyen bir sebze ama ne olduğunu çözemedim. Tavuk.
Ve omlet arkadaşlar. Evet, pilava biraz yemeğin sosundan atalım. Olur da yolunuz bir gün Bangkok'a düşerse, çoğu Türk arkadaşlarım bana hep sorduğu şeyler yemek üzerine. Biz orada ne yiyeceğiz, ne yapacağız işte. Tamam, sokak e, lezzetlerin çoğunda hijyen şartları çok iyi değil, anhijyenik. Bir de e, Bangkok'un havası çok kirli. Egzoz gazıyla beraber bir de e, palmiye yağının kokusu e, ortalığa yayılınca kötü bir koku geliyor ilk başlarda. O yüzden e, yemekten ye, yemek e, Türkiye'den gelenler için her zaman problem oluyor. Tamam, burası çok e, lüks e, yemek değil, şey değil ama yani bir dolara, bir buçuk dolara Terminal yirmi birde bir öğün yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar. En azından hijyenik ve temiz. Ve yemeği de o kadar kötü değil yani, ben size söyleyeyim. Üç çeşit yemek aldım ben. Pilav, tavuk sebze, bir tane sebze, bir de omlet. Bir dolar yirmi sent verdim ben bunu arkadaşlar. Şöyle tadalım. Hmm. Şu, seb- şu sebzeyi beğendim. Bunu beğendim arkadaşlar. Güzelmiş. Hafif de acılığı var böyle. Burası Terminal yirmi birin en üst katında. Terminal yirmi bir Phuket'te de var. Pattaya'da da var. Ee, Korat'ta gördüm. Bütün büyük şehirlerde hemen hemen var. Bütün Terminal yirmi birlerde aynı bu fiyata food court'ta yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça da lezzetli. Hmm. En azından hijyenik. Birinci round bitti. Ben bir tur daha yemek alacağım. Çorbalar. Evet, ne yiyeceğime karar veremedim ikinci roundda. Bakıyorum.
Evet abi. Tek take away'leri bunların böyle bir poşet bağlıyor, ağzını veriyor. Hello. One uh, Thai noodle uh, with chicken drumstick. Burası körili arkadaşlar. Körili noodle söyledim. Üstüne bir tane de tavuk parçası. Şunu abi bol bol köri atıyor. Okay. İkinci round. Arkadaşlar, e, noodle. Bu da farklı bir noodle. Sebzeler var içinde. Bir parçada tavuk budu. Bu yemek de böyle bir dolar yirmi sent. Deneyelim bakalım şimdi. Evet. Noodle'ı deniyoruz. Hmm. Hmm. Bu da çok güzel. Oo. Özellikle şu koyu renkli olan noodle tadı çok güzel arkadaşlar. Hmm. Süper. Körili bu evet çorba. Şöyle köri. Hmm. Çok yoğun, çok güzel. Evet arkadaşlar. Bangkok, Tayland. Bir öğün yemek bir dolar yirmi sent A V M'de. Fiyat, <clears throat> fiyatlar şaka gibi. Burası Bangkok'un en e, lüks A V M'lerinden biri. Terminal yirmi bir ve bir dolar yirmi sente ben burada yemek yiyebiliyorum arkadaşlar. Bir öğün yetiyor bana.
Hmm. Biraz da tavuğun tadına bakalım. Hmm. Tavuğun da tadına bakalım arkadaşlar. Hmm. Perfect. Hmm. Bir tane yemek yedim. Tıka basa doydum. İki buçuk dolar bile tutmadı arkadaşlar. Bangkok'tan selamlar hepinize. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.